Ben oda açıyorum, oda açıyorum ben. Şimdi dur bir saniye ya. Aman abim ne oldu? Bana biraz zaman verin.
<laughs>
Biraz zaman verin.
Tamam.
Acelemiz falan da yok.
Şimdi bak, oda açabiliyorum ama temalar var. Okuyorum temaları.
Hı.
Genel hayvanlar, bayraklar, yemekler, meslekler, logolar, LOL.
Logolar.
Ulan be örneğin kaç dakikalık kayıt oldu şu an?
Bakalım.
51.
42. Göktürk ayrı bir kayıt alıyor.
Gitsem, huzuru koklasam. Ege'de aşk nereden nereye? Son bir defa boynuna sarılıp gitsem, huzuru koklasam.
Sohbet edeyim.
Ha.
Burada ne alaka lan?
Ha, soğan yazmış ama.
Ho.
<laughs>
<laughs> Soğana bak.
Beyler söylemeyin, süre dolsun.
Nar değil. Dut diye. Neydi oğlum adı? Adı neydi?
Dut mu?
Süre dolsun süre.
<laughs> Dut yazdı.
Ha, nar ne ya?
Beğenmedi adını.
Göktürk başlasan oğlum.
Korkuyorum.
Seçsene oğlum.
<laughs> Göktürk ne olduğuna bakıyor Google'da.
Göktürk hadi oğlum.
Dinozor değil mi lan bu?
Aynen.
Bu ne oğlum, böyle bir hayvan yok lan.
Oğlum kız.
Var var.
Var var, ben biliyorum, ben gördüm.
Abi benzeteyim.
Var da çok.
Hayvanat bahçesinde gördüm ben. <laughs>
Lan bu yani.
Hayvanat bahçesinde mi gördün?
Lan böyle mamut mu olur lan?
<laughs>
Ya dişlerinden anlamanız lazım.
Beyler bakın, bir şeyler var şurada, tamam mı? Dur, bu bir şey bir. Bu bir hayvan, tamam mı? Ama olay bu değil. Aa, çok kısa çizmişim lan bacakları, dur. <laughs> İnsan gibi ama.
Lan Kuzey ne alaka?
Ha bak, hayvanı bildiniz.
Oğlum bir şey konuşma.
Dur, bu adam ne yapıyor bu adam?
Jokey.
Adam ne yapıyor?
Heh, buldum lan.
Biniyor.
Tamam öyle yazmayacaksın. Mastar koyacaksın ama.
Söyleme söyleme, mal mısın oğlum?
Ha. Beyco sen çok konuşuyorsun ha, döverim seni.
Ya bunu nasıl anlayabilirsiniz amına koyayım?
Aha.
Lan sen nasıl buldun?
Ya kolay la.
Tamam buldum. Ama Çağrı baştan çizmen gerekiyordu onu.
Beyler hadi.
<laughs> Gerçekten adam ilk çizeceği şeyi en son çizdi.
Oğlum pasta şeyi lan bu, pastaya falan sıkıyor.
Beyler bu renk. <laughs> Ya Çağrı.
Çağrı.
He lan.
Krem şanti makinesi attık. <laughs>
Masum yok. Masum yok. Mouse'un pili bitti.
Abi sen ne kadar mal bir adamsın ya.
O kadar kötü yaptın ki ama.
Ha, bu ne kadar kötü bir çizim ya.
Ya Göktürk senin çizdiğin hayvanın amına koyayım.
O göz mü?
<laughs> Kendi odamı çiziyorum şu an.
Senin odanı mı?
Bildim.
Nasıl buldun?
Odasına gittim ben daha önce çünkü onun.
Aha.
<laughs>
Bu kısacası ve hiçbir şey yok biliyorsunuz mu hani?
Ya senin çizdiğin hayvanın amına koyayım.
<laughs> Bu ne oğlum?
Beyler önemli olan hayvan değil ama. Şu.
Ha Basit beyler, basit, kolaysınız.
Bu ne oğlum? He.
Şu an anlarsınız.
Lan o hayvanı niye bok gibi çizdin?
Silindir olurdu.
Ben ne çizdim, ben ne çizdim?
Dikdörtgen.
Bu ne oğlum?
Allah senin belanı versin.
Ya gayet güzel çiziyorum.
Ya abi yürü git.
Nasıl bildin he?
Böyle şeyleri var hatta.
Çağrı o ne alakalı?
Ya adam
Patrick mi lan?
Ne demek kaydırak değil? Ne bu?
ya iyi.
Lan bot oğlum.
<laughs> Ya oğlum.
Çağrı geri zekalı.
Ayakkabı ne demek çok yakın? Ya ne ayakkabıydı bu? Uzun ayakkabı. Ya
<laughs> Uzun ayakkabı.
Beyler kolay. Ah!
He.
karga, martı, leylek, pelikan,
Çağrı tüm kuş türlerini sayıyor.
<laughs>
şahin.
Ördek, ördek.
Ku. Ku.
Ya uçmak mı?
Bu inanılmaz basit, bilemeyene hayır.
Ya yanlış yazdım. Ha. <laughs> Normalde ne yapıyordun oğlum?
Ya ben direkt çiziyorum ya.
Bu ne ya?
<laughs>
Şey yaz.
Bu ne? Bu ne?
Ya.
İki top, iki top.
0-1.
Bir.
Ne şey eylem olanı çiz bir de Kuzey.
Yok, yok.
Eylem olanı çiz bir de. 3 tane anla var. Üçünü de çizdim.
Yüzüm gül.
Yüzüm
Bakın bu olmuyor. Hayır yani dur.
Ya konuşma bir konuşma.
Heh.
Haydi oğlum basitsiniz basit. Ya oğlum Akat bir boku da bilme ama.
Ne bu?
Boy met. Allah'ım boy met.
Boymetre ne al?
<laughs> Boy
Allah'a şükür bildim ya.
mu? Shaquille O'Neal mı?
Basit bu arada, basit bayağı.
<laughs>
Ama şey düşünmeniz lazım.
Çağrı gibi düşünmeniz lazım.
Ya
Basketbolcu.
Ya basketçi yazıyorum bas.
He basketçi işte.
abi basketçi yazdım milyar tane.
Ya gerizekalı. Ben tek sen yazmadın.
Milyar tane niye yazıyorsun oğlum? Bir tanesini anlayamıyor mu? Tımırık.
Lan nasıl arı değil bu?
Ha ama doğru bir dakika bir dakika.
O ne lan? Ne?
Bu ne oldu?
He?
İşçi arı yazdım, o da erkek arı.
Adam yarrağı çizdi oğlum. O kadar kötü çizeceğim ki Çağrı bilemeyecek şimdi. İzleyin. Hepiniz bilecek, Çağrı bilemeyecek.
Aha. Ne?
Harbi Çağrı bilemem.
Ne?
<laughs> Poligon ne alaka?
Ah. Ah.
Hedef tahtası falan diyor.
Hedef tahtası ayakları.
Diye.
Nasıl bildin? Allah kahretmesin ya.
Ukrayna, Ukrayna.
Kuzey Çağrı'nın anlamayacağı bir şekilde çiz. Ben birinci olayım.
Bu kitap, dergi, çizgi, manga, pencere, telefon, tablet, bilgisayar, birinci kat, Spiderman.
Çağrı tüm gücünü kullanıyor.
Aa!
Yapmadım lan.
Bu ne ya? Ne bu ya?
Söyleme söyleme götür sakın.
Spiderman, Spiderman.
He.
Lan şey ya. Bu ne? Ne bu?
<laughs> Adam suda mı yürüyor?
Bu ne oğlum?
Nasıl bildin?
Lan nasıl biliyor adam?
Bu ne oğlum?
Alakası yok.
Kanka çıkınca bu arada inanamayacaksın nasıl çizdiğine. Bak görürsün şimdi.
Ne oğlum?
Bilmeniz lazım.
Çok
Ya bilmeniz lazım.
Bilmeniz lazım diyor bir de, bu ne oğlum?
Ya sen oha!
Ama dur, bu da rengi kötü olur, dur.
Ya Beytölü senin var ya.
Yok, rengi hala kötü. Neyse ama artık.
Senden önce aklıma geldi, senden sonra yazdım ama. Her kimse.
Helal.
Göktürk niye sürekli bir şey kanıtlamaya çalışıyor?
Şimdi bunu nasıl çizeceğiz? Oğlum nasıl çizeceğiz ne demek işte şu lan. Portakal lan.
Hatta biraz şöyle de yapayım.
Ya hatta biraz...
Ya bu Göktürk çizince niye böyle oluyor ya?
<laughs>
<laughs>
Bir de geçen çağırıyor, öneri veriyor.
Bu ne oğlum?
Şöyle şöyle çizsen daha iyi olur.
Bu ne oğlum?
Oo! Oo!
Bak.
Göktürk konuşma abi.
Lan çok salak saçma bir şey çizmişsin orada.
Oğlum bu ne lan?
Var mı?
Kanka bok gibi bir şey bak.
Yani güzel bir şey de yani Göktürk kötü çizmiş.
Kıskanın.
Göktürk sen ne mal adamsın.
Her Göktürk'ün çizdiği şeyden sonra Göktürk sen ne mal adamsın sözü duyuyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe bismillah.
Abi.
Bu ne oğlum?
Adam kızı dans yaptırıyor falan.
<laughs> Orospu yazdı adam. Ya hep ev çiziyorsunuz var ya, seni sikeceğim.
Oğlum bu ne lan?
Ha.
Daire, pi, çember, obez, şişman, saat, kuzey, güney.
Dur lan ya.
Ya oğlum ben bu saatleri okumayı bilmiyorum.
<laughs> Saate oku demiyorum ki ama. Ha?
Abi.
Ha?
Beyler benden bu kadar. Ben daha fazla oynayamayacağım. Yoruldum. Size iyi akşamlar
Beceremiyorum
Tamam ben
diliyorum.
demiyor da. Lan.
diken, mağara, kireç, Mısır tapınağı.
Bugün fal bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp gitsem, huzuru koklasam Ege'de. Aşk nereden nereye? Soldan sağa dört harf ölüm, yazılmamış beş harf hayat. Aşk nereden nereye?